Merhabalar, TAYSAD üçüncü dönem Fırsatı Eşitle, Yeteneği Çeşitle programının katılımcılarından AISIN'le beraberiz. Ayvaz Özkan bizimle beraber. Hoş geldiniz Ayvaz Bey.
Hoş bulduk Ebru Hanım.
Aynı zamanda Sinem Elik bizimle beraber. Siz de hoş geldiniz Sinem Hanım. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkürler, sağ olun. Sizi gördük, daha iyi olduk Ebru Hanım.
Süper, şahane. Ee, hemen hızlıca başlıyorum ben. Çünkü e, takdir edersiniz ki mesleğime aşık bir insan <laughs> olarak cevaplarınızı da bek- e, merak ediyorum aslına bakarsanız. Şimdi e, her zaman yoğun bir dönem ama bu sıralar e, malum dünyadaki durum malum, ülkedeki durum malum, böyle otomotiv sektöründe bir hareketlilik var. Bütün bu hareketlilik içerisinde, bütün öncelikleriniz içerisinde baktığımızda toplumsal cinsiyet eşitliği neden e, sizin için önemli bir konu haline geldi?
Ebru Hanım, e, kriz dönemlerinde sadece maliyetler değil, aynı zamanda değerler de test edilir. Toplumsal cinsiyet eşitliği bir ek görev değildir.
Hı hı.
Baktığınızda şirketin sürdürülebilirliği, yetenek yönetimi, e, kurumsal itibarı için olmazsa olmazdır. E, bunları da hep birlikte ele aldığımızda kadının iş gücüne katılımını arttırmadan, yine e, farklı bakış açılarını süreçlere dahil etmeden sektörün dönüşümü mümkün değildir.
Hı hı. Hı hı.
E, burada da bir zorluk varsa çözüm için çeşitlilik şarttır diye düşünüyorum.
Hı hı. Süper. Yani bizim için bir lüks değil, elzem, gereklilik diye duyuyorum ben.
Evet, doğru.
Gereklilik ve elzem olduğunda da otomotiv sektöründe politikalar bizim için anlamlı bir hale geliyor. E, toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili ne tür politikalarınız var, ne tür e, çalışmalarınız var? Biraz özetleyebilir misiniz?
Ebru Hanım, biz e, kurum olarak eşit işe eşit ücret, eşit fırsat, eşit temsil ilkelerine e, dayalı bir e, anlayış benimsiyoruz.
Hı hı.
Terfi, ücretlendirme, işe alım, tüm bu süreçlerde cinsiyetten arınmış, e, baktığınızda kadın erkek olarak e, ayırt etmeden objektif kriterler uyguluyoruz.
Hı hı.
Kadın çalışan oranını arttırmak için pozitif ayrımcılık içeren uygulamalarımız mevcut.
Hı hı.
Ama biz bunu kesinlikle bir lütuf olarak görmüyoruz.
Hı hı.
Dengeyi kurabilmek için bir gereklilik olarak görüyoruz.
Ha, harika, şahane. Yani e, yöntemlerimiz var, e, kontrol altında her şey çok güzel, diğer süreçler gibi. E, bu açıdan baktığımızda peki bütün bu e, programlarımız var, politikalarımız var. E, neyi hedefliyorsunuz Fırsatı Eşitle, Yeteneği Çeşitle e, programına dahil olarak? <clears throat> Odak alanınız ne? Bir de e, ne tahayyül etmiştiniz? Hayal gücünüzde nasıl canlanmıştı?
Tabii, eee, şöyle aslında amacımız sadece kadın istihdamını arttırmak değil, eee, aynı zamanda kapsayıcı bir örgüt kültürü oluşturmak, organizasyonel kültür oluşturmak ve eee, bu kültür ekseninde de eee, organizasyonel yapının çeşitliliklerden, farklılıklardan eee, yana güçlenmesini eee, sağlamak, bunlardan eee, faydalanmasını sağlamak amacımız.
E, projemizin odak noktalarına da bakacak olursak zaten e, kadınların e, teknik pozisyonlarda ön plana çıkması, onun dışında üst e, kademe yönetimde, e, üst yönetimde temsillerinin artması, onun dışında e, koçluk, mentörlük gibi programların ve aynı zamanda da farkındalık eğitimlerinde e, projemizin bir parçası olmasını istiyoruz. E, hayalimiz de aslında şu şekildeydi. E, başlangıç noktasında e, hayalimiz cinsiyetin bir engel olması değil, tam tersine cinsiyetin e, bir çeşitlilik olarak algılandığı bir e, şirket kültürü oluşturmakta ilk etapta.
Hı hı.
Bu kültürü oluştururken de bir kadın mühendis veya bir e, kadın çelik kaynakçısı gördüğümüzde artık onları istisna veya bir ilk olarak adlandırmadığımız, bunun artık, e, artık gündem bile olmadığı bir sistem, bir kültür yaratmayı istiyoruz. Böyle bir fabrika hayalini kuruyoruz.
Ha, süper. Ee, tabii hayalleri genişletmek de otomotiv sektörünün bir, nasıl söyleyeyim, alışkanlıklarından bir tanesi.
Hı hı.
Küçük adımlarla başlayıp ondan sonra daha büyük adımlar atmak. Ee, Türkiye'de çok alışık olduğumuz, görmeyi de çok sevdiğimiz, gururlandığımız bir e, süreç otomotiv sektörü için.
Hı hı.
Bu açıdan baktığımızda da toplumsal cinsiyet eşitliğini daha geniş kapsama taşıdığımızda, yani kapsayıcılık ve çeşitliliğe giderken nasıl görüyorsunuz toplumsal cinsiyet eşitliğinin pozisyonunu?
Hı hı.
Daha geniş yola doğru girmeden önce.
E, aslında kapsayıcılık ve çeşitlilik çalışmalarında e, toplumsal cinsiyet eşitliği bir başlangıç noktası olarak görülebilir. E, aslında kapsayıcılık ve çeşitlilik çalışmalarının kapısı olarak adlandırabiliriz.
Hı hı.
Bu kapıyı bir kez araladığımızda zaten kapsayıcılık ve çeşitliliğin diğer alanlarında, e, sosyokültürel e, alanlar olabilir, e, etnik köken olabilir, yaş olabilir, cinsiyet e, zaten ondan bahsetmiştik.
Hı hı.
E, bu gibi konularda da yine çalışmalar hız kesmeyecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Süper. Ee, peki bu perspektiften baktığımızda e, gençler e, bizim için her zaman çok kıymetli, çok çok önemli.
Çok çok kıymetli.
Ee, sizce gençlere yeterince fırsat eşitliği sağlayabiliyor muyuz? Otomotiv sektörü olarak soruyorum bunu. Ee, nasıl bir sinerji yaratılabilir gençlerle e, düşündüğümüzde, hatta yeni teknolojileri falan düşündüğümüzde bu kapsamda?
Ee, ne yazık ki hala sosyal ve e, ekonomik bariyerler gençlerin fırsatlara erişimini ciddi anlamda e, kısıtlıyor. Biz e, otomotiv sektörü olarak bu engelleri kaldırabiliriz. Mesleki eğitimde erken yönlendirme, burs, staj, mentörlük programlarında kolektif hareket etmeliyiz. Birlikte rekabet değil, birlikte kalkınma anlayışıyla sektörü gençler için daha ulaşılabilir bir hale getirebiliriz diye düşünüyorum.
Süper, şahane. Ee, ben sizinle beraber çalışmaktan çok mutluyum. Ee, TAYSAD'la beraber çalışmaktan çok mutluyum. Çünkü değişimi görebildiğimiz, sadece sözde kalmayan, aksiyona geçen değişimler görüyoruz.
Ee, sizin kurumunuzu aslında ziyaret ettiğimde de, eğitim için ziyaret ettiğimde de zaten hali hazırda mevcut e, koşullar içerisinde eşitlik perspektifine sahip bir kurumla karşılaşmıştım. Umarım biz gençlerle sinerjiyi sağlayacağımız gibi kendi aramızda da sinerjiyi sağlayıp toplumsal cinsiyet eşitliğini beraber sağlamaya yönelik daha sağlam adımlar atarız. Çok teşekkürler bugün bize katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ee,
Çok keyifli bir sohbet oldu. Sağ olun.
çok teşekkürler.